Yani bu mu gerçekten istediğin? Şimdi onca olup bitenden sonra tam da rahat bir nefes almışken gitmene izin veremem. Her an kalbi iflas edebilirmiş.
Herkese merhabalar. Emir Gülperi'yi kimseye ezdirmesin, sevdiği kadının arkasında dursun diyenler ve ayrıca Kadriye hala Gülperi'ye kötü davranmaktan vazgeçsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin son bölümünde Kadriye'nin kötü sözlerinden sonra Gülperi konağı terk etmişti. Emir ise Gülperi'yi ikna edip tekrardan sevdiği kadını konağa getirmişti. Üstelik bununla da yetinmeyen Emir, Kadriye'yi uyararak Gülperi'ye karşı daha dikkatli olmasını istemiş, dizimiz orada son bulmuştu. Emir artık Gülperi'yi onun sevdiğini söyleyip sevdiği kadına sahip olmak isteyecek. Gülperi ise Emir'in kendisini savunmasından dolayı Emir'e bir kez daha aşık olduğunun farkına varacak. Emir ve Gülperi birbirlerine aşıklar ama bu gerçeği kendilerine dahi itiraf etmekten çekinecekler. Emir de yavaştan Gülperi'den hoşlandığını ona belli etmeye başlayacak. Emir Gülperi'ye konuştuğu sırada Kadriye halanın hasta olduğunu söylemişti. Bu yüzden Gülperi Kadriye halaya karşı daha hassas davranacak. Kadriye hala Gülperi'ye kötü de davranıyor olsa daha sonradan Emir ve Gülperi'nin birbirlerine aşık olduğunu anlayacak. Bu yüzden Kadriye hala Emir ve Gülperi'nin aralarını yapmak isteyecek. Tülay yılanı ise Gülperi'yi ortadan kaldırıp Emir'i tuzağına düşürmek isteyecek. Tülay yapacağı kötü planlara da Kadriye'yi ortak etmek isteyip Gülperi'yi köşeye sıkıştırmak isteyecek. Tülay'ın gerçek yüzü ortaya çıkmadan gerçek bir Emir ve Gülperi aşkı göremeyeceğiz. Meltem ise Kemal'in ölmediğini öğrenmesinden sonra Kemal'in nerede olduğunu öğrenip onu tutuklatmak isteyecek. Bu yüzden Meltem konaktaki kadına talimat vererek Narin'i takip etmesini söyleyecek. Konaktaki hain kadın da Narin'in konuşmalarını dinlemeye başlayıp Kemal'in yerini öğrenmeye çalışacak. Yaşanan olaylardan sonra Meltem daha tedbirli hareket etmeye başlayacak diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.